Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde altıncı sınıf fen bilimleri ses ve sesin yayılmasını anlatacağız. Hemen ilk önce şeylerimize bakalım. bir. Sesin yayılması. iki. Farklı kaynaklardan çıkan sesler. üç. Farklı ortamlardaki sesleri işleyeceğiz. Bizim için olan anahtar kelimeler neler? Hemen önce onlara bakalım. Sesin katılarda yayılması, sesin sıvılarda yayılması, sesin gazlarda yayılması. Katı, sıvı ve gazları işleyeceğiz. Hemen ilk konumuz olan ses ve sesin yayılmasını hep birlikte öğrenmeye çalışalım. Ses, maddeyi oluşturan taneciklerin titreşimi sonucu oluşan bir enerji türüdür. Tekrardan okuyorum. Çok önemli bir madde arkadaşlar. Ses, maddeyi oluşturan taneciklerin titreşimi sonucu oluşan bir enerji türüdür. Sesin yayılması için maddesel ortam gereklidir. Bu maddesel ortamlar katı, sıvı, gaz olabilir. Ses dalgalar halinde yayılır. Bu şekilde, yani doğrusal veya çapraz olarak yayılmaz. Sadece dalgalar halinde yayılır. Ve bu sesi inceleyen bilim dalına da akustik denir. Ses nerede yayılmaz arkadaşlar? Boşlukta yayılmaz. Boşlukta dediğimiz şey nedir? Uzaydır. En önemlisi bu. Ses maddesel ortamlarda yayılır. Ses boşlukta yayılmaz. Yani boşluk dediğimiz yer neresidir? Uzaydır. Sesin yayılması için katı, sıvı, gaz ortamlar gerekiyor ya arkadaşlar. Katı ortamda katılar tanecikleri arası boşluk çok az olduğu için şöyle bir örnek vereyim. Şöyle tanecikler arası boşluk çok az olduğu için en hızlı katı maddelerde yayılır. Daha sonra sıvı madde, şöyle göstereyim. Tanecikler arası boşluk biraz daha fazla olduğu için katıya göre daha yavaş şeyde yayılır sesin hızı. Gaz ortamda ise şöyle göstereyim. Tanecikler arası boşluk bayağı bir çok olduğu için de en yavaş gaz ortamda ses yayılır. Yani ne diyoruz? Ses en hızlı katı ortamda, En yavaş ise gaz ortamda yayılır. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. Farklı kaynaklarda üretilen seslerin farklılığı. Yani diyor ki bize tellerin kalınlığı, telin cinsi, telin gerginliği, bunların hepsi sesin duyulmasında farklılıklar gösterebilir diyor arkadaşlar. Örnek vereyim. Bir gitar veya bir ut veya bir keman, bunların telleri ve akortları farklı olduğu için hepsinden de farklı farklı sesler duyarız biz. Örnek veriyorum. Şimdi elimde bir kalem var. Bir şöyle bir kalem var. Kalemi böyle vurdum. Bir de şöyle bir kalemim var. Gördüğünüz üzere ikisinden de farklı ses çıktı. Birinin içerisi bayağı boşluklu olduğu için daha böyle hafif ses çıkıyor. Aynı hızla vuruyorum. Bir yeri, diğerinin sesi biraz daha dolgun olduğu için içerisi, sesteki farklılığı anlamışsınızdır umarım. Hemen aynı sesin farklı ortamlarda farklı duyulması. Ses kaynaklarının bulunduğu ortamın değişmesi sesi ne yapıyor? Etkiliyor. Hemen şöyle bir şekil çizdim. Evet, görünüyor şu anda. Ses dalgalar halinde yayılır. Ses bir enerji türüdür. Ses nerede yayılmaz arkadaşlar? Boşlukta yayılmaz. Yani boşluk dediğimiz yer neresidir? Uzay. Bu çok önemli. Öncüllerde de çok önümüze çıkacak arkadaşlar. Ee, sesin yayılması için ne gerekli arkadaşlar? Maddesel ortam gerekli. Bu maddesel ortam dediğimiz şey ne oluyor? Katı, sıvı ve gaz oluyor. Katı ne demiştik? Sesin en hızlı yayıldığı ortam katı. Niye? Tanecikler arası boşluğu çok az olduğu için titreşimlerden kaynaklı en hızlı katı maddelerde iletiliyor. En yavaş ise gaz ortamda iletiliyor. Bunların tanecikler arası boşluk diğerlerine göre daha fazla olduğu için titreşimlerde, hani titreşime göre hareket yapıyorlardı ya bunlar. Çok az titreşim yapacakları için aralarındaki boşluk, bu yüzden de en yavaş gaz ortamda ilerler. Sıvıda da tam orta noktasında ona göre ilerler. Zaten bize sorularda genelde ya en hızlı ilerlediği ortamı sorar ya da en yavaşladığı ortamı sorar bizlere. Hemen diğer sayfamıza geçelim.
Şöyle geçeyim. Hemen sorularımıza başlayalım. Aşağıdaki maddeler doğru ise D, yanlış ise Y yazalım diyor. Ses bir enerji türü müdür? Evet, enerji türüdür. Doğru. Sesin yayılması için maddesel ortam gerekmez diyor. Bilhassa sesin yayılması için ortam, maddesel ortam gerekir. Bu maddesel ortamlar nelerdi arkadaşlar? Katı, sıvı, gaz. Az önce ne demiştik? En hızlı katı maddelerde iletilir, en yavaş gaz madde, gaz ortamda iletilir. O yüzden buna ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Ses en hızlı katılarda yayılır. Tabii ki de doğru. Ses boşlukta yayılmaz. Ses boşlukta yayılmaz. Evet, doğru. Boşluk dediğimiz yer neresiydi? Uzay. Aynı kaynaktan çıkan ses farklı ortamlarda aynı işitilir diyor. Bakın tekrar okuyorum. Aynı kaynaktan çıkan ses farklı ortamlarda aynı işitilir. Yani bize diyor ki burada bir ürünüm var, katı, sıvı ve gazda diyor. Hepsinde aynı işitilir diyor. Sizce doğru mu yanlış mı? Tabii ki de yanlış. En hızlı hangisiydi? Katıydı. En yavaş hangisiydi? Gaz, gaz ortamda. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi sesin özellikleriyle ilgili olarak yanlış verilmiştir? Ses boşlukta yayılmaz diyor. Doğru mudur? Doğrudur. Ses bir enerji türü müdür? Evet, bir enerji türüdür. Ses doğrusal şekilde her yöne yayılır diyor. Bunu bir geçelim. Ses dalgalar halinde yayılır diyor. Evet, ses ne demiştik? Her zaman dalgalar halinde yayılır. Bu da doğru. Doğrusal veya yan, çapraz bu şekilde yayılmaz. Yani her yöne yayılmaz. Cevabımız ne? C seçeneği. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. Şimdi boşluk doldurmalı bir soru görüyorum. Ses nokta noktada yayılmaz. Nerede yayılmaz arkadaşlar? Boşlukta. Ses en iyi hangi maddelerde yayılıyordu? Katı, sıvı, gaz. O zaman buraya ne yazıyoruz? Katı maddelerde. En yavaş ise hangi maddelerde yayılıyor arkadaşlar? Gaz maddelerde. Hemen şıklarımızda boşlukta katı ve gazı buluyoruz. Boşlukta katı ve gazı buluyoruz ve hemen işaretliyoruz. Ve şu sorumuza geçelim. Yukarıdaki ses ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Ses maddenin taneciklerinin titreşimi sonucu oluşur. Evet, kesinlikle doğru. Ne demiştik? Katı maddeler birbirine çok yakın olduğu için en hızlı katılarda, daha sonra sıvılarda, en sonda gazlarda demiştik. O yüzden bu maddemiz ne oldu? Doğru oldu.
Sesin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Evet, kesinlikle maddesel ortama ihtiyaç vardır. Katı, sıvı veya gaz ortamı olması gerekiyor. Ses en hızlı gaz ortamında yayılır diyor. Bilhassa ses en yavaş gaz ortamında yayılır. Neden? Tanecikler arası boşluk çok fazla olduğu için o yüzden gaz ortamında yayılır diyor. Burada bize en hızlı demiş. O yüzden bunu almıyoruz. Cevabımız ne arkadaşlar? bir ve iki. Hemen son sayfamız mı? Bir tane daha var. Hemen bu sorumuza geçelim. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Dikkatlice dinleyelim. Bir öğrenci şekildeki gibi cam fanus içinde çalar saat. Şu çalar saatimiz arkadaşlar. Şurada cam fanus yazayım. Havayı hava boşaltma tulumbası ile boşaltıyor. Şuradaki havayı boşaltıyor arkadaşlar. Buna göre öğrenci aşağıdakilerden hangisinin cevabını bulmaya çalışıyor diyor. Sesin katılarda iyi yayıldığını mı? Çalar saatin çalışıp çalışmadığını mı? Sesin boşlukta yayılıp yayılmayacağını mı? Ve çalar saatin ses kaynağı olup olmadığını mı? Hangisini cevabını bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki havayı boşalttıktan sonra hani biz demiştik ya katı, sıvı ve gaz ortamlarda yayılır. Nerede yayılmaz? Boşlukta yayılmaz. Şimdi buradaki hava varken doğru yayılma ortamı oluyor. Ama buradaki havayı boşalttığı zaman arkadaşlar ne yapıyor bu? Boşlukta ses yayılıyor mu? Çalar saat çalışıyor mu? Onu ölçmeye çalışıyor. O yüzden de cevabımız ne oluyor? Sesin boşlukta yayılıp yayılmayacağını anlamaya çalıştığı için cevabımız ne oluyor? C seçeneğini seçmiş oluyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Yarasaların gözleri görmez arkadaşlar ama yarasalar cisimlere çarpmadan rahatlıkla yollarını bulup avlanabilirler. Buna göre yarasalar sesin hangi özelliğinden faydalanır? Bu aslında günlük hayatımızda da herhangi bir ormana gittiğimiz zaman bir konuşma ve yaptığımız zaman veya herhangi bir boş evde arkadaşlar yüksek sesle konuştuğumuz zaman ses yankı yapar. Bu yarasalar da aynı şekilde ormanda, hani ormanların sesi diye bir ses vardır ya. Hatta bir e, kuş vardır, çok ürkütücüdür onun sesi. Aslında çok küçük bir kuştur. O yüzden ne diyor? Sesin yansımasından kaynaklı gözleri görmese bile yolunu bulabiliyor arkadaşlar. Cevabımız ne olmuş oluyor? A şıkkı olmuş oluyor. Hemen şu son sayfamıza geçelim. Şimdi bir müzik aletinden yayılan ses yukarıdakilerin hangilerinde yayılabilir diyor. Duvar. Duvar dediğimiz yer nasıl bir yer arkadaşlar? Katı bir yer. Hava. Hava dediğimiz yer nasıl bir yer? Havada gazlar var.
Havuz. Havuz dediğimiz yerde ne? Su. Yani sıvı. Yani bunların hepsinde de yayılabilir mi? Yayılabilir. Katı, sıvı ve gaz. Aşağıdakilerden hangisinde ses yayılmaz? Direkt cevabımız bas bas bağırıyor. Diyor ki ses nerede yayılmıyordu? Boşlukta yayılmıyordu. Boşluk dediğimiz yer neresiydi? Tabii ki de uzay. Cevabımız C seçeneği. O kadar basit ki sorular arkadaşlar. Yeter ki çalışıp öğrenelim. Her şeyi kolaylıkça yaparız hep birlikte. Şimdi şöyle bir elimde maddeler var. Sesin yayılabilmesi için ne gerekliydi? Sürekli tekrar tekrar yapıyoruz. Maddesel ortam gerekliydi. Sesin özelliklerini ve farklı maddelerin sesle etkileşimini artıran birim hangisiydi? Akustik. İlk sayfamızda söylemiştim bilim dalı hangisi? Sesleri inceleyen bilim dalı neydi? Akustik. Ondan sonra ses en hızlı hangi maddelerde yayılır? Tekrardan tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Katı, sıvı ve gaz. Ses en hızlı hangi maddelerde yayılır? En hızlı katılarda. En yavaş hangi maddelerde yayılır? Gaz maddelerde. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Katı maddelerin tanecikleri arası boşluk çok az olduğu için, titreşimleri çok hızlı olduğu için o yüzden en hızlı burada. Gaz maddelerde ise tanecikleri arası boşluklar çok fazla olduğu için, titreşimi de yavaş olduğu için en yavaş da nerede? Gaz ortamlarda olur diyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Tekrar tekrar yaparak bunları kendiniz de çözmeye çalışın arkadaşlar. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sizlere de burada veda ediyorum. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.